Herkese merhaba arkadaşlar. Sizinle birlikte odamı toplayacağım arkadaşlar. Odamı derken annemle parti yapmıştım. Şöyle göstereyim. Böyle masa hazırlamıştım. Dın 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 dın. Bunlar aslında odamın süsleriydi. Şimdi onları odama toparlayacağım. İlk olarak arkadaşlar tehlikeli bir şeyden başlayalım ki kırılmasın. Sonuna da bırakmayalım bunu. Şöyle bir kar küresi. Benim tam bugünlerde iki tane kar küresi var. Ablamınkini de sayarsak 3 var bizim evimizde kar küresi. Evet böyle. Hadi şimdi bunu koyalım. Hiç kıymadım. Tüylerini bir ara sökmeyi düşündüm şunları. Ama sonra dedim ki herkes sonuçta bunu böyle yapmışlar. Yapımcılar bunu böyle tercih etmiş falan. O yüzden sökmedim. Sonradan öyle canım istemedi. Evet, bunu şimdi şuradaki rafıma koyuyorum. Ay pardon, şuradaki şöyle göstereyim. Arkada yalnız aynam var size sabitlediğim yere. O yüzden ses çıkıyor. Size sabitlediğim yerin arkasında bakın ayıcığı da koymuştum ama annem bana. Burası mıydı burası? Tabii ki burası. Böyle. Şöyle şuraya. Ay çok tozlanmış. Anne! Neyse tamam arkadaşlar. Ben sonra annem şey yaparım. Neyse tamam. Tamam okey. Şöyle şuraya koymak istiyorum. Arkadaşlar koyduğum rafları falan göstermeyeceğim. Ve sadece süslerimi göstereceğim. Koyduğum rafları göstermeyeceğim. 2 saat böyle 2 saat elimde tutacağım. Tutmayacağım çünkü elim ağrıyor arkadaşlar. O yüzden şu an sabitledim arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi arkadaşlar süslerimi alacağım. Süsümü göstereceğim. Sonra hangi rafıma koymak istiyorsam. İster bu rafa, ister şuradaki rafa. Böyle arkadaşlar o kar küresinin linki yok. Çünkü arkadaşlar onu almışlar. Yani bir düğünde dağıtılmıştı. O zaman ben yoktum galiba. Bilmiyorum. Çünkü küçüktüm galiba. Veya annem hamile kalmışken gitmişler veya bilmiyorum. Bu arada buraya gelmişler. Şurada biraz bakım yapalım değil mi? Burası mı görünüyor? Neyse. Hadi. Şurada bir çıkık var. Ay, oradan böyle çıkış var. Ben böyle bir kız arkadaşlar. Ay bu ne güzel bir kız böyle. Saçından sonra örnek alabilir miyim tatlım? Bakın arkadaşlar. Hani gelinler falan yaptırır ya böyle dağınık böyle lüle lüle saç. Çok güzel değil mi? Bu da gelinin elbisesi. Efendim gelinliğiniz hazır. Tamam.
Ay pardon arkadaşlar. Şurada bir de lastiği olacak. Onu şöyle koyuyorum. Evet. Okey, tamam. Arkadaşlar bu arada şunu istemiyorum. Böyle saçlı, gerçek saçlı bebekler yani arkadaşlar şöyle çizebilirler. Ya ama şöyle gerçek saçlı bebeklerin sürekli saçı dökülüyor. Mesela ben böyle buraya yatağımı buraya koyuyorum. Gece böyle atarken ağzım açık uyuduğum için ağzıma hep kıl giriyor. Sabah geldiğimde öyle hep boşaltıyorum kılları. Şaka şaka. Ama bazen öyle olabiliyor. Pardon arkadaşlar, kamera düştü ve her şey yıktı. Gerçekten iyi sabitlemem gerek. Tamam. Arkadaşlar kamera düştü az önce, her şey yıktı. Kedim düştü. Ay nazar değdi, nazar. Bunu böyle gösterdim, acaba bundan mı nazar değdi? Neyse. Şimdi arkadaşlar bu aslında bir ödev vlog olacaktı. Ama ben arkadaşlar dedim ki oda toplama vlog olsun. Ondan sonra ödev vlog çekerim. Ondan sonra da neydi? Neydi ya? Neydi? Neydi ya? Aslında arkadaşlar ödev video yarın çekeceğim. Asıl gerçek ödevlerim o gün olacak. Çünkü yarın arkadaşlar okullar açılıyor. Ya bugün günlerden pazar ve pazartesi. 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 Evet, okullar açılıyor. Bu kadar. O yüzden normal. Evet. Arkadaşlar bu arada size bir şey benim aslında arkadaşlar ben her gün böyle 3, 4, 5 en fazla 5 video yüklüyorum. Bugün ödev vlog çekmeyeceğim. Çünkü ödev vlog arkadaşlar asıl gerçek ödevlerim verildiğinde çekeceğim. Çünkü arkadaşlar daha okula çıkmadı ve öğretmen onu test olarak verdim. Test değildi arkadaşlar. Ben gerçek ödevlerimi çekeceğim. Yani hafta sonu değil de hafta içi çekeceğim. Hafta içi en az bir video, en çok iki video yükleyeceğim. Çünkü arkadaşlar okullar olacak ve çok çalışmam gerekecek. Mesela sınav haftamız olacak. Yani sınav olacak falan filan işte öyle. Şimdi ben gidip süsler alıyorum. Biz burada konuşmaya gelmedik.
Evet arkadaşlar, süslerimiz bunlar. Şöyle bir tane içinde deniz kabuğu ve kum olan karışık bir tane var. Mesela burada bakın deniz kabuğu var. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Ay dökülür. Ay dökülüyor. <laughs> Şaka şaka dökülmüyor. Ama yine de dökülür diye korkuyorum o yüzden. Tehlikeli böyle işler. Böyle bir tane mum. Bakın şöyle. Dur bir dakika. Arkadaşlar keşke karanlık olsa size çok göstermek isterdim karanlıkta. Ama ışıkları kapatsam zaten arkadaşlar karanlık olmuyor çünkü ben bu videoyu sabah çekiyorum. Yani kahvaltıdan sonra çekiyorum diyelim. İstemiyorum. Ya az önce küpeleri zor buluyor bunun. Hatta daha bunu bulamadım arkadaşlar. Oyuncak pili olmuyor mu diye sordum. Babam olmuyor dedi. Oluyor. Evet arkadaşlar. Bunu da yerleştireyim. Sonra bir videomuzun daha sonuna gelelim arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Canım arkadaşlarım. Bu videonun ismi ne bilmiyorum. Ama Prenses galiba şu olacak. Prenses Eslem sabah rutini bir önceki videomda. Prenses Eslem Odasını Topluyor. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik ve mumumla veda etmek istiyorum size. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dakika şuna bir resmi çekeyim. Tamamdır. Ay, hadi sen bay bay diyelim. Hadi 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 hadi. Beni oynatmak için sabırsızlanıyorsun zaten. Hadi İslam, hadi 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 hadi. Yani ben kasayım yarışta ben kazanacağım ama. Ay, ne yapıyorsunuz? He arkadaşlar kusura bakmayın. Benim bu iki haylaz oyuncum atladı videoyu. Tamam. Çıkın bakayım. Çıkın. Koy bakayım. Tavşanı çok seviyorum. Ay, kediyi de çok seviyorum tabii ki. Ama ilk sevdiğim hayvan. Evet arkadaşlar, bunu da koyayım. Hemen. Evet, burası. Veya buraya koyayım. Galiba buraya da buraya.
Evet arkadaşlar, koydum. Arkadaşlar, özel video yapsam bilmiyorum ama kitap okuyuşumu size çekeceğim. Ben siz yokmuşsunuz gibi. Gerçekten okuyorum bu arada. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Aslında ben okuyordum. Ama arkadaşlar ben niyeyse bir insanın önünde okuyamıyorum. Size video hem uzar çünkü baştan başladı. 40'a geldi ve baştan başladı şu an arkadaşlar. 12 oldu. Bayağı süre uzun oldu. O yüzden artık ben videoyu kapatacağım. Bu arada arkadaşlar videoların sonunda söylediğim isimleri değişebilir. Çünkü biz abim yüklüyor ve ben abime söylüyorum, o yazıyor veya abim bana söylüyor, o yazıyor. <laughs> Yazmayı biliyorum tabii ki de. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu videonun ismini söylemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü çok kötü oldu o zaman. Bay bay. Sizi çok özleyeceğim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.